Merhaba arkadaşlar. Bugün ayağımın gidişiyle alakalı hani şu an hangi evredeyim, nasıl yürüyorum onun videosunu çekeceğim. Bugün ayın gece atıyorum videoyu. Bugün ayın 26'sı, ameliyatımın 94 95. 94 93. günü. Şimdi ayağımın son durumunu göstermek istiyorum. Yaklaş. Yaklaş abla. Bakın. Ameliyat bölgem şurası. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Yani hiç belli olmuyor. Bu estetik dikiş. Hiç belli olmuyor. Ameliyatım benim şuradan başlıyor. Şöyle. İzi kalmıyor. Morarma çok azaldı. Ayağımın rengi fark ediyorsanız artık beyaz. Hani bayağı bir kendini toparladı. Durum iyiye gidiyor. Bir de şurada var. Bunu estetik dikiş yapmadı. Bu biraz belli oluyor. Bunun hoşuma gitmedi. Zaten söyledim. Ameliyat öncesinde estetik dikiş yapmak istediğinizi özellikle beyan edin. Ameliyatınızı hani dikişini güzel atsınlar. Bazen bunu aceleye getiriyorlar. Bir an önce yapıp gitsin falan filan. Onu yaptırtmayın. Şu an ayağımın durumu böyle. Ödemi de fazla kalmadı. Ancak çok bastığım zaman, yani ayağımın üstüne çok durduğum zaman burası şişiyor, şurası şişiyor, şuralar şişiyor şu anda. Morarma artık kalmadı bende. Hani bu evrede 95. günde artık morarma falan yok. Şimdi yürüyüşümü göstereceğim. Abla gidebildiğince geri git. Şimdi şu şekilde artık normal yürüyebiliyorum. Çok az sekiyorum. Çok az. Yani yürüyüşüm artık normal. Hatta şöyle gösterebilirim. Sadece böyle elime çok yük aramıyorum. Yani hareketlerim artık şöyle birkaç bunları falan yapabiliyorum. Yani ayakta yapabileceğim hareketleri. Yani rahat iyileşmesini göstermek için bu saçma hareketleri yapıyorum. Yani yapabildiğim kadar kendimi iyi hissediyorum ama koşamıyorum. Şu an koşma şeyinde değilim. Şu anda buralarımı güçlendiriyorum. Gösterdiğim bir alet vardı. Şunu yapıyorum sürekli. Bir de aletlerde birkaç tane de hareket yapıp şu pozisyonda kendimi şuna zorluyorum. Şunu parmak ucunda yürüme. Şuna zorluyorum kendimi. İlk başta yapamıyordum. Şimdi yavaş yavaş bu şekilde yürüyebiliyorum. Şöyle. Şu an kendimi buna zorluyorum. Bütün yükümü bunu alabilecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum kendimi.
Eğer öyle yaparsam artık koşmaya da başlarım diye düşünüyorum. Hani eğer zaten koşmaya başlarsam bir de eğilmelerde zorlanıyorum. Şöyle eğilip ben normalde kargo işi yapıyorum. Gümrükte çalışıyorum. Havalimanında, ithalat bölümünde. Orada gönderi bazen işimiz gereği alıyoruz falan. Hani kendimi ona hazırlıyorum. Hani bir gönderiyi alıp koyabilir miyim diye. Hani işe hazır mıyım diye. Şu anda bu kadar eğilebiliyorum. Çünkü daha fazla eğildiğim zaman ağrıyor. Biraz daha onun için zaman lazım dedi doktor. Allah izin verirse ben de 25 güne falan, bir ay en geç bir aya kadar işime de başlarım inşallah. Yani şu anda biraz daha sürecim var. Kendimi geliştiriyorum iyice. Hani şu anda yürümem bu şekilde. Yürümemi çok merak eden oldu. Yazan oldu arkadaşlar. Şu anda yürüyorum. Çok hafif. Yani böyle çok dikkat etmezsem görmeyecek bir sekme var şu an ayağımda. Onun haricinde Allah'a şükür yürümede sıkıntı yok. Sırada koşu var. Hareketleri yapabilme var. Onun haricinde bir şey diyemem. Çok yazan arkadaş oldu. Numarasını vermek isteyen arkadaşlar oldu. İletişime girdiğim arkadaşlar oldu. Yaşar olsun. Birkaç arkadaş olsun. Görüştük. Hani ameliyatlarımız birbirine yakındı. Birbirimizi yani elimden geldiğince bilgilerimi söyledim. Yardımcı oldum. Daha fazla yardımcı olmak isteyenler de numara alta yazılmıyor. Sayı şeklinde yazınca şekli değişiyor. Instagram'da da aynı YouTube'daki logom gibi Atlamayan Kalmasın Instagram sayfam var. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Aynı logomda yine ip atlayan çocuklar YouTube'daki logo. Oradan bana mesaj atabilir, oradan ekleyebilirsiniz. Oradan yazarsınız. Ben de elimden geldiğince sorularınıza cevap veririm. Belki böyle çok aynı şeyde olan olursa, aynı kırık olan, ameliyatı olan kişiler varsa, böyle günleri birbirine yakın olan, onları birbirine denk getirmeye çalışacağım. WhatsApp'ta hani bana numaralarını verecekleri için. Onlara da söylerim, o şekilde birbirinize destek olursunuz. Aynı süreçtesiniz. Sen bir hareket öğrenirsin. Sana bir doktor iyi gelir. Şu fizik tedavide şu hareket iyi geldi. Sen onu önerirsin, o onu önerir. Süreci birbirimizin fotoğraflarla falan Bilgilendiririz aslında, güzel olur. Aslında öyle de bir düşüncem var. Bakalım eğer kaç kişi bana yazarsa ona göre bir plan yapmayı düşünüyorum. O şekilde yardım etmeye devam edeceğim. Bakalım hayırlısı, inşallah bir an önce sağlığımıza kavuşuruz. Sürekli video atamıyorum. Sürekli video at diyen arkadaşlar oluyor. Böyle çok sık video atamıyorum. Zaten internet paketim de yeni yenilendi. Ondan dolayı dün video attım. 25'inden 25'ine yenileniyor. O yüzden internetim de evde yok. Ev interneti de gelmedi. 3 aydır bekliyorum. Ondan dolayı internet sıkıntım olduğu için sürekli video atamıyorum. Onun haricinde diyeceklerim bu kadar. Psikolojinizi çok yüksek tutmanız lazım. Hastalığı şu an evresi erken olanlar var. Yani nasıl diyeyim sana, daha alçısı çıkmayanlar var, dikişleri alınmayanlar var. Bir bekleyin ya. O süreçleri bir bekleyin. Hani fikir alın. Ben size söyleyeyim, hani elimden geldiğince söyleyeyim sürecin nasıl gittiğini. Bunları size söyleyebilirim ama o doktor size basacak diyene kadar abi o zamana kadar oturacaksınız, yiyeceksiniz, içeceksiniz, yatacaksınız, besleneceksiniz, güçleneceksiniz. Onu söyleyebilirim. Yani çok yazan birkaç arkadaş oldu, genç arkadaşlar da oldu. Elinden geldiğince uğraşmış çocuk, bayağı bir uğraşmış, artık bileğini bayağı bayağı oynatıyor. O size oynatabildiğin kadar oynat diyene kadar oynatın ayaklarınızı. Şöyle şöyle yapar, şöyle şöyle. Abi çocuk bayağı bayağı o 16 yaşındaki arkadaş Tarık'tı. Bayağı ayağını geliştirmişti çocuk. Yani azmedin, uğraşın. Yani elinizden geleni yapın ama 45. güne kadar baba basmayın. Doktoru dinleyin. Benimki 45. günde, sana belki 30 der, diğerine 35 der. Doktor diyene kadar basmayın. Kaynama da 90. günden sonra oluyor. Hani bu süreç çok yüksek. Hani böyle 2 günde olmuyor, 90. gün oluyor. Yani 90. gün bazen ki 105. gün oluyor. Bazen ki 80. gün oluyor. O senin şeyine bağlı. Kaynama hızına bağlı diyeyim ya da yarana bağlı. Kırık olarak bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar eksik kalmıştı. Bir de son halimi isteyenler olmuştu. O şekilde videomu attım. Allah izin verirse bir hafta sonra tekrar atarım ya da 5 gün sonra. Çok soru geliyor. Belki soruların hepsini bir şeye yazarım. Hepsini teker teker cevaplarım. Elimden geldiğince. Ayrıyetten de dediğim gibi Instagram'daki Atlamayan Kalmasın sayfamı yazarsanız yardımcı olurum elimden geldiğince. Spor yapıyorum. Farklı işlerim oluyor. Müsait olduğum kadar dönerim.
Bir de tekrardan söyleyeyim. Birbirine yakın ameliyat günleri olan benzer hastaları sorarım. Konuşmak isterseniz birbirinizle konuşlatırım. En azından birbirinize moral motivasyon sağlarsınız. Buddy gibi bir şey olur askerlik yapanlar için. Çok iyi oluyor. Fizik tedavide bir tane arkadaş vardı benim. Biz onunla çok fizik tedavide birbirimize çok destek olduk. Güzel bir süreçti. Şimdilik benden bu kadar. İyi günler dilerim.